Kendine gülmeyi öğrenen nevrotik kişi kendini yönetme, belki de iyileştirme yolunda olabilir. Avustralyalı psikiyatrist, filozof ve yazar Victor Frankl, İkinci Dünya Savaşı sırasında dört yılını farklı toplama kamplarında geçirdi. Hapsedildiği süre boyunca yaşadığı korkunç deneyimlerin küllerinden logoterapi adı verilen bir psikoterapi ekolü ortaya çıkardı. Logoterapi, anlamın bizi eninde sonunda ayakta tutan şey olduğunu varsayarak insanların yaşamlarında kişisel anlam bulmalarına yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Bir psikiyatrist olarak çalışan Frankl, nevrozdan muzdarip hastalarla çalıştı. İnsanın Anlam Arayışı kitabında anlatıldığı gibi. Hastalarından biri başkalarının yanında aşırı terlemekten korkan genç bir doktordu. Ancak terleme korkusu onu daha da korkuttu ve bu da onun daha çok terlemesine neden oldu. O halde Frankl sonunda hastasını iyileştiren oldukça alışılmadık bir yöntem kullandı. Paradoksal niyet. Paradoksal niyet logoterapide bulunan tekniklerden biridir. Terapistler kaygı, korku, fobi ve hatta uykusuzluk sorunu yaşayan kişileri tedavi etmek için paradoksal niyeti kullanabilirler. Paradoksal niyet, korkudan kaçmak ya da korkuyu en aza indirmek yerine bizi korkuyla doğrudan yüzleşmeye ve onu yenmenin bir yolu olarak onu gerçekten arzulamaya ve dilemeye teşvik eder. Evet, bu kulağa biraz tuhaf geliyor. Ancak zihni nevrozdan kurtaran bu ters psikoloji Frankl'in yaklaşımını ilginç ve incelemeye değer kılıyor. Bu videoda bu tekniğin arkasındaki fikirleri ve nasıl çalıştığına bakıyoruz. Beklentisel korkunun kısır döngüsü. İnsanların kendilerinde korku uyandıran durumlardan kaçınma eğiliminde olmaları şaşırtıcı değildir. Genellikle korkuyu onu üreten durumlardan daha fazla son derece nahoş bir deneyim olarak yaşarız. Ancak Frankl'e göre bu korkudan kaçış her türlü kaygı nevrozunun başlangıç noktasıdır. Korkudan kaçınma çabası ironik bir şekilde onu güçlendirir. Korkudan korktuğumuz anda hiç bitmeyen bir korkunun tavşan deliğine yuvarlanırız. Yazar Mark Manson, The Subtle Art of Not Giving a Fuck adlı kitabında cehennemden gelen geri bildirim döngüsü adını verdiği şeyi anlatıyor. Beyninizde izin verirseniz sizi tamamen delirtebilecek sinsi bir tuhaflık var. Bunun size tanıdık gelip gelmediğini söyleyin. Hayatınızdaki biriyle yüzleşmekten endişe duyuyorsunuz. Bu kaygı sizi sakatlar ve neden bu kadar kaygılı olduğunuzu merak etmeye başlarsınız. Artık kaygılı olduğunuz için daha da kaygılı olmaya başlıyorsunuz. İki kat endişeli. Artık endişeniz konusunda endişelisiniz. Bu da daha fazla endişeye neden oluyor. Çabuk içkimi getirin. Victor Frankl, fobisi olan birinin genellikle korku uyandıran durumlardan kaçınma gibi korkudan kaçma eğiliminde olmasına rağmen işin içinde korkuya karşı mücadele unsurunun da bulunduğunu savundu. Bu nedenle kişi korkuyu güçlü bir şekilde ortadan kaldırmaya çalışır. Günümüzde sıklıkla gördüğümüz yaygın bir örnek sosyal kaygıdır. Örneğin bir sunum yaparken korku rahatsızlığı, hatta panik atak yaşadığımızda muhtemelen gelecekte bundan kaçınmaya çalışırız.
Ölene kadar sunum yapmaktan tamamen kaçınarak bunu önleyebiliriz. Ancak bu bir seçenek olmadığında yine de korkuyla yüzleşmek zorunda kalacağız. Peki bununla nasıl başa çıkacağız? Öncelikle kendimizi bu durumdan kurtarmaya çalışıyoruz. Sağduyumuzu kullanırsak çoğu sosyal durumun hayatı tehdit edici olmadığını entelektüel olarak kavrayabiliriz. Başarısız olduğumuzda bizi vurmak için kullanacakları silahları taşıyan bir seyircinin önünde yapmadığımız sürece genellikle sunum yaparken korkacak bir şey yoktur. Ancak rasyonel anlayışımıza rağmen bu durumların ortaya çıkması ihtimali hala korku uyandırıyor. Bu saf bir çaba veya düşünceyle bastıramayacağımız bir korku. Frankl buna beklenti kaygısı adını verdi. Beklenti kaygısı yaşadığımızda belli bir sonuçtan korkarız. Bu durumda mesele durumun kendisi değildir ki bu oldukça zararsızdır. Uyandırdığı kontrol edilemeyen, saçma ve her şeyden önce istenmeyen korkudur. Topluluk önünde konuşmaktan korkan bir çalışan, meslektaşları önünde sunum yapması gerektiğini duyduğunda beklenti kaygısı yaşar. Tıpkı terleyen doktor gibi iş arkadaşlarının önünde terleyip kekeleme fikrinden korktuğu için endişesinin ortaya çıkmasını önlemek istiyor. Ancak korkuyla ne kadar savaşırsa korku da o kadar devam ediyor gibi görünüyor. Sorun burada yatıyor. Kaygıyı durdurmaya aşırı yatırım yaptığımızda ateşe ateşle karşılık veririz. Ortadan kaldırmaya çalıştığımız şeyin aynısını üretiyoruz. Bunu deneyimleyen çoğu insanın muhtemelen bildiği gibi korkuyla savaşmak işe yaramıyor. Daha da kötüsü semptomlar, yani titreme, baş dönmesi veya kalp çarpıntısı dahil ancak denediğimizde artar. Anlam, Psikoterapi ve Hümanizm için Duyulmamış Çığlık adlı kitabında Frankl, korkuyla savaşmanın sadece fayda sağladığını açıklıyor. Hali hazırda mevcut olan baskıyı ortadan kaldırın. Bu diyagramda görebileceğimiz ve Frankl'ın da açıkladığı gibi basınç karşı basıncı tetikler ve karşı basınç da basıncı arttırır. Yine bir kısır döngüyle karşı karşıyayız. Soru elbette şu: bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Paradoksal niyet. Beklenti kaygısı aşırı niyetten kaynaklanır. Aşırı niyet belirli bir sonuca ulaşmaya veya önlemeye aşırı odaklanmaktır. Aşırı niyetin bir örneği uykusuzluktan muzdarip olmaktır. Başlangıçtaki sorun uykuya dalamama, bunu takip eden güçlü bir uykuya dalma niyetiyle güçlenir. Ancak uykusuzluk çeken kişi uykuya dalmak için iradesini ne kadar çok kullanırsa uyku sorunları da o kadar kötüleşir ve aşırı odaklanmış hale gelir. Artık uyuyamamak çok büyük bir sorun haline geldi ve kişi bunun hayatını mahvettiğini hissedebilir. Bu döngüden kurtulmak için Frankl bir paradoks önerdi. Peki paradoks nedir? Bir paradoksun uygun bir sözlük tanımı şu şekildedir. Görünüşte çelişkili veya sağduyuya aykırı olan ama yine de muhtemelen doğru olan bir ifade. Elbette sosyal durumlarda kaygıdan kurtulmak istiyoruz ve mutlaka iyi bir gece uykusu çekmek istiyoruz. Bu sağduyu.
Ancak sorun bu istemede de yatıyor. Bizi kaygılı ve gergin yapıyor. Peki bu sorunu çözmenin anahtarı bunları istemek yerine paradoksal olarak tam tersini istemek olabilir mi? Paradoksal niyet arzumuzun nesnesini çelişkili görünen bir ifadeyle değiştirir. Korkudan kurtulmak istemek yerine korku istediğimize karar veririz. Uykuya dalmak yerine mümkün olduğu kadar uzun süre uyanık kalmak istediğimize karar veririz. Böylece daha önce korktuğumuz şeyi şimdi istediğimiz için bir paradoks kullanarak hikayeyi tamamen tersine çeviriyoruz. Frankl'ın terleyen doktorla yaşadığı deneyime göre bunun nasıl çalıştığına bir göz atalım. Bu genç adamın aşırı terlemeye neden olması için biraz beklenti kaygısı yeterliydi. Bu yüzden Frankl ona korkusunu uyandıracak durumlarda ne kadar terleyebileceğini kasıtlı olarak insanlara göstermesini tavsiye etti. Terlemesini tetikleyen biriyle karşılaştığında kendi kendine şöyle diyordu. Daha önce sadece bir litre terlemiştim. Şimdi en az on litre ter dökeceğim. Tek bir seansın ardından bir hafta içinde fobisinden kalıcı olarak kurtuldu. Paradoksal niyet aslında arzu nesnemizi sağduyuya aykırı görünen bir ifadeyle değiştirerek kendimizi kandırmanın bir yoludur. Ancak çoğu insan için paradoksal davranışlarda bulunmak muhtemelen zordur. Çünkü bu saçma bir şey gibi görünmektedir. Neden biri aşırı terlemek istesin ki? Bir insan neden insanların önünde kekelemek ve titremek istesin ki? Frankl bu yöntemin mizah duygusunun doğasında var olan kendinden kopma konusundaki insani kapasitemizi kullanmamız gerektiğini açıklıyor. Bu yüzden kendimizi bu kadar ciddiye almamamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için nevrozlarımızdan uzaklaşıp kendimizi uzaklaştırmalı ve onlara gülmeye istekli olmalıyız. Ve kendimizi aptal yerine koymaya da hazır olmalıyız ki bu da muhtemelen işin en zor kısmı. Ama işe yarıyorsa neden denemiyoruz? Victor Frankl İnsanın Anlam Arayışı kitabında hasta takıntılarıyla mücadele etmeyi bırakıp onlarla ironik bir şekilde ilgilenerek paradoksal niyet uygulayarak onlarla alay etmeye çalıştığında kısır döngü kesilir, semptom azalır ve sonunda körelir. Belirtiyi davet eden ve ortaya çıkaran hiçbir varoluşsal boşluğun olmadığı şanslı durumda hasta yalnızca nevrotik korkusuyla alay etmekle kalmayacak, aynı zamanda onu tamamen görmezden gelmeyi de başaracaktır. Bu yüzden korkunuzla savaşın. Onunla sıkışıp kalacaksınız. Korktuğunuz şeyi dileyin, onu yeneceksiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Hepsi Meraktan kanalıma abone olun ve bunun gibi daha fazla içerik için bildirim zili simgesine basın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Perfect.